Don't know me, you're too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir günde 300 TL para kazanabileceğiniz çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bir günde 300 TL'ye kadar para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, gördüğünüz kadarıyla sitenin linki sol üstte yer alıyor. Sizler de açıklamalar kısmındaki linke tıkladıktan sonra böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. İsterseniz buradan fon, isterseniz e-posta ile girişinizi sağlayabilirsiniz. E-postanızı yazdıktan sonra şifrenizi ve 4 kere tekrar şifrenizi yazdıktan sonra Telegram kullanıcı adınızı, eğer yoksa buraya kullanıcı adım yok yazabilirsiniz. Invitation koda da açıklamalar kısmındaki koda yazarak bana destek olabilirsiniz. Ben kayıtlı olduğumdan dolayı öncelikle girişimi sağlıyorum. Evet, gördüğünüz kadarıyla site içerisinde girişimi sağladım. Kesinlikle sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Buradaki yatırımlarınızın herhangi bir sorumluluğum yok yani, bilginiz olsun. Recharge butonuna tıklayarak buraya para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben buraya para yatırdım bu arada, bilginiz olsun. Şuradaki TRC20 kodunu kopyaladıktan sonra Binance'inize veya kullandığınız borsaya girip çekim butonuna tıklayarak buradaki cüzdan kodunu yapıştırıp ne kadar göndermek istediğinizi yazarak gönderim işlemlerini tamamladıktan sonra Recharge butonuna tıklayarak buradan sizler de para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yatırdığınız paralar ortalama 5 dakika içerisinde hesabınıza yatıyor. Withdraw butonuna tıklayarak da buradan para çekme işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Sizlerle birlikte zaten şimdi birazdan para çekme işlemlerini de gerçekleştireceğiz. Agent butonuna tıklayarak da burada sitenin güncel ne olduğunu, sitenin ne işe yaradığını, referans bonuslarını, ne kadar para kazanacağınızı, daha fazla nasıl para kazanabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Download App butonuna tıklayarak sitenin uygulama versiyonu telefonunuza indirebilirsiniz. Buradan Help Center bölümünden sıkça sorulan soruları görüntüleyebilir. Buraya da siteye toplam yatırılan tutarı vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Aşağı doğru indiğimizde gördüğünüz kadarıyla Bitcoin'den tutun Litecoin'e kadar bayağı bir coin'in burada güncel değerlerini görüntüleyebilirsiniz. Buradan Quantity butonuna tıklıyorum. Quantity butonuna tıklayarak para yatırdıktan sonra VIP işlemlerinize göre para kazanabiliyorsunuz. Start butonuna tıklayarak gördüğünüz kadarıyla ben Quantity işlemimi başlattım. Buradaki işte sayaç dolduktan sonra bizlere direkt anında para kazandırıyorlar. Gördüğünüz kadarıyla burada işlemimiz bitti. End yazıyor zaten ve 1.65 dolar para kazandık. Sizler de bu şekilde buradan paranızı kazanabilirsiniz. VIP seviyelerine göre gördüğünüz kadarıyla kazanacağınız kar oranları ortalama bir şekilde değişiyor. VIP 8'e kadar gördüğünüz kadarıyla burada paketler bulunmakta. Invite Friends butonuna tıklayarak buradan arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan gelir elde edebilirsiniz. Me butonuna tıklayarak da buradan hesap detaylarınızı, hesabınızı, şifre değiştirme işlemlerinizi ve gördüğünüz kadarıyla support bölümünü buradan görüntüleyebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte bir para çekelim. Şöyle benim sürekli olarak kaydettiğim dosyamı açıyorum. Buradan cüzdan kodumu alıyorum. Aldıktan sonra buraya yapıştırıyorum ve buraya 1.65 dolar yazıyorum. Ardından şifremi yazıyorum. Yazdıktan sonra confirm butonuna tıklayarak buradan paranızı hızlı bir şekilde çekebilirsiniz ve şu anda ödeme kanıtı ekranlarınızdadır. Videomuz bu kadardı. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunuyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.